Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Special Forces Ground 2 diye bir oyun oynuyoruz. Like atıp abone olmayı, zil tuşunu açıp yorum atmayı unutmayın. Hadi iyi seyirler. İlk olarak bu haritadan, sonra bu, sonra bu, sonra bu. Bugün sadece 3 el oynayacağız bundan. O yüzden iyi izleyin bugün. Hatta sizin için bir elde buradan atacağım. 5 el olmuş oluyor. Şimdi hangisini seçelim? Seni sevdim bak, hadi seni seçelim. Arkadaşlar, videomuzun şifresi askerdir. Asker yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Arkadaşlar, kanalımı yeni açtım. Lütfen abone olmayı unutmayın bu kanalıma. Çok mutlu olurum abone olursanız. Hadi. Yanında vururum oğlum seni ya. Siz kral adamlarsınız arkadaşlar. Siz kralsınız. Sizden daha kralı yoktur. Arkadaşlar, hadi gidelim. Bunlar bizdenmiş. Bu da bizden. Tamam. Arkadaşlar, biraz hastayım. Yorumlara geçmiş olsun yazarsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar, Brawl Stars oynayan var mı aramızda? Brawl Stars oynayanlar yorum atsın. Oynamayanlar ise boş geçsin. Videoyu boş geçsin. Normalde ben size bugün Brawl Stars videosu atacaktım ama Brawl Stars'ta kaydedemiyorum Brawl Stars maalesef. Bir gün kaydetmeyi başarırsam size söz veriyorum ki Brawl Stars'tan bir video atacağım size. Şöyle o dürbüne gel. Şöyle açalım dürbünü. Adam o 10 mermisi var sadece silahımızın. Burada birileri var mı? Belli ki yok. Ama bunu niye toplayacak? Tek attınız adamı. Bunlardan nasıl? Bunun silah iyiye benziyor. Ama canım ama. Bu arada bayağı yavaşmış.
Aramızda Roblox'a girebilen varsa onların attığı yoruma da kalp atacağım. Çünkü ben Roblox artık giremiyorum arkadaşlar. Google Play Store'dan kaldırıldı. Oyun 2025'te Ocak ayında açılacak diyorlar. Evet.
Efe balkona çıksın diye babam.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar görüşürüz. Bugün videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı, yorum atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hadi iyi.